Tekno Valiz kanalından hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün müzik dolu, bol bol müzik içeriği dolu bir video çekeceğiz. Artık yaz aylarının da yavaş yavaş yaklaşmasıyla geceleri alacağız elimize gitarı bazılarımız ya da müzik aletlerimizi, geçeceğiz akşamları sahil boyları ya da evlerimizin, bahçelerimizin herhangi bir mekanında kuduracağız geceleri semaver eşliğinde, ateş eşliğinde. Tabii şu pandemi günlerinde bunun olası ne kadar mümkündür bilinmez ama yine de gitarla değişik içerikler çıkarmaya, en azından bunu denemeye hepimiz çalışacağız, gayret edeceğiz. Ve şimdi ben size e, marka ve model açıklaması tam olarak yapmadan normal bir şekilde nasıl gitar almanız gerekiyor? E, elimde iki gitar var. Bunların arasındaki farkları da göstererek açıklamaya çalışacağım. Özellikle yeni başlayan biriyseniz, ki üst düzey başlayan biriyseniz işin içine burada ağaçlar, tel kalitesi gibi faktörler girmeye başlayacak. İşte kulak kalitesi, kasa, iç e, kasa ve sap kısmının kalitesi gibi bunların her biri farklı ağaçlardan, farklı desenlerden ve materyallerden yapıldığı için kalite kalite artıyor bunlar. Ama şimdi biz başlangıç olarak gitar alma konusunda nelere dikkat edeceğiz, buna e, değinmek istiyoruz. Dolayısıyla da böyle ilginç bir içerik çıkarmaya karar verdik. Şimdi benim elimde bulunan iki gitardan biri burada. Şöyle bunu alalım. Şimdi bu, şöyle göstereyim. Şöyle bu buradan böyle kasasına falan. Buradan çok da anlaşılmaz ama olsun. Hiç fena değil. Şöyle kulakları falan. Şöyle. Bu gitar sapı narin. Kasası yine aynı şekilde iç kasa da e, narin olmak üzere. Genel olarak fazla güç kuvvet uygulamak istemeyecek olan insanların çalabilmesi için hazırlanmış bir gitar. E, ağaçları falan çok önemli değil. Önemli olan şu. Gitarı markete gidip, hani internetten falan sakın almayın, tavsiye etmiyorum. Gidin markette kendiniz görün, alın. Nasıl bir tercih size uygunsa, hangi gitara gücünüz kuvvetiniz yetebiliyorsa onu alın. Bakın, gitarda en önemli nokta şuradan önce, yani şu iç noktadan önce burasıdır. Sap. Şimdi bu sap kısmında elimizi kavradığımızda bakın şurası normalde daha böyle kalın olanlar var. Ve şuraya dikkat ediyoruz. Tel ve perde. Telin şöyle yüksekliğine dikkat ediyoruz. Bakın bu yükseklik çok ideal bir yükseklik. Yani öyle aşağı bastığınızda çok rahat bir şekilde basabiliyorsunuz. Şimdi bunu haliyle çaldığınızda Bakın kasa farkını birazdan göstereceğim. Yani yapılmış e, şunun farkını birazdan hem böyle vurarak hem de çalarak göstereceğim. Ama temel olarak dükkana girdiğinizde bunlara dikkat edin. Şöyle baş parmağınızı şuraya vuracak şekilde şöyle buraya böyle kavrayın. Kavrayın şöyle, yaslayın şöyle. Sonra akor basmaya çalışın ama genel olarak tüm telleri şöyle bir kapatıp basın. Hepsini aynı anda. Düzgün bir nota çıkarmanıza gerek yok. Böyle bir şey de çıkabilir. <clears throat> Ama önemli olan burayı böyle kapattığınızda burada eliniz rahat mı? Özellikle baş parmağınız şu tellere basarken burada fazla kuvvet harcıyor mu? Buna çok dikkat etmeniz lazım. Buna fazla dikkat etmezseniz normal gitarı aldığınızda eğer teller perdeden yüksekse bunu çalma süreniz daha kısa sürecektir ve açıkçası elleriniz kan ağlar. Ee, çünkü çalmak için böyle fazla kuvvet uygulayacağınız için gitara, dolayısıyla da buradaki bilek kuvvetinden çekecek. Bilek kuvvetinden çekeceği için de bunu uzun süreli çalamayacaksınız. Şimdi şu gitara geliyoruz. Bunu bu arkadaşımızı böyle aldıktan sonra. Şimdi bakın bu. Bu maşallah divan sazı gibi, divan gitarı gibi. Şimdi normalde size çok fark gelmiyordur. Ama şu şuraya dikkat edeceksiniz. Burada bunun telleri bakın şöyle bağlanmış. Bu e, ikinci gitarda daha altta. Burada daha üstte ve teller perdeden daha yukarıda. Bakın böyle. Yani bu gitarı çaldığınızda çok fazla kuvvet uygulamanız lazım. Bu normal bir gitar değil. Bu e, mekan gitarı ve klasik gitarın baslanmış hali. Yani bası kuvvetli olan hali. Ayrıca şu kasadan da fark ediyor tabii. E, rengi sizi yanıltmasın. Yani bunun rengi de diğer gitarın rengiyle aynı olabilirdi. Ama renk sizi yanıltmasın. Şimdi buna bastığımızda bakın daha kuvvetli bir bas elde ediyoruz. Ama bunu çalarken gerçekten çok fazla kuvvet uygulamamız gerekiyor. Niye? Çünkü teller perdeden aşırı yukarıda ve aşırı gergin durumdalar. Yani normal kıstığınızda bile e, gergin oldukları için aşağıya, yani basma kuvvetini fazla uygulamanız gerekiyor. Bakın şu anda bile fazla kuvvet uygulamam gerekiyor. Çünkü burada e, diğer gitara nazaran daha e, ilginç bir durum var. Şimdi bu tarz gitarı güçlü kuvvetli iseniz, hani bileğiniz kuvvetliyse alın, tercihim budur. Şimdi gelelim ses kalitelerine. Bunun sesi daha cılız ve tabii ki e, basması daha kolay olduğu için her zaman öyledir. Zorluk ne kadar azsa ses o kadar cılız çıkar.
Bakın şimdi. Burada ses normal çıkıyor. Ayrıca çalarken böyle gitardan kık kık diye sesler geliyor. Perdede elimizi oynatırken. Bu tamamen bu tellerle alakalı. Tellerin zemine yakın oluşuyla alakalı. Yakın oldukça yukarıya doğru sıçrattıkça elinizi böyle diye sesler geliyor. Bu çok önemli değil ama bazı gitaristler bu seslere bile çok önem veriyorlar. Ki aslına bakarsanız bu bazı müzisyenler için gerçekten önem arz eden bir durum. Ve bunun sesine bakıyoruz. Bakın. Yani bildiğiniz bas gitar gibi çıkıyor. Şimdi bu tamamen iç kasanın yapısıyla alakalı. İç kasa ne kadar derin ve geniş olursa ses o kadar kaliteli ve iyi çıkar. Yani buranın boş olması lazım. Ee, bunu akustiğini o şekilde ayarlıyorlar. Bu gitarın akustiğinin diğer gitara göre daha canlı ama daha cılız olduğunu söyleyeyim. Çünkü daha e, şey değil. Hani derin değil ve yapıldığı ağaç farklı olduğu için. Şimdi ağaç konularına gül ağacı, ardıç ağacı, işte söğüt ağacı tercihiniz farklı olabilir ama alırken sapa çok dikkat etmeniz lazım. E, saptaki tellere çok dikkat etmeniz lazım. Gitarın tellerini daha sonra değiştirebilirsiniz. Bu çok önemli değil. Şimdi e, titan teller alabilirsiniz, metal e, teller alabilirsiniz. Daha kaliteli teller var, alabilirsiniz ama önemli olan şey tabii ki de sap. Sonuçta şuradaki kulakla, buradaki kulakla bunun e, düzeni ne kadar düzgün olursa, yani köprü, şu e, aşağıdaki köprü gerginliği o kadar daha azalır ve <clears throat> gitarı sizin çalabilmeniz için uygun hale getirir. Şimdi e, marka istiyorsanız özellikle e, Fender marka gitar alabilirsiniz. Şu elimde bulunan bu bas gitar tarzı, e, bas klasik gitar tarzı gitar istiyorsanız, ki ben bunu kullanıyorum. Hani e, sahnelerde ve şeylerde e, çok işe yarıyor gerçekten. Hani açık mekanlarda bası iyi vuruyor. E, söylerken e, iyi söyleniyor yani. E, o yüzden Enzo marka da tercih edebilirsiniz. Hani e, Enzo marka gitar bu tarz kalın e, bas şeyleri için. Yoksa Fender marka daha cılız ama daha natural bir ses almak istiyorsanız, yani doğal bir ses almak istiyorsanız o marka gitarların da e, modellerine bakabilirsiniz. Çok fazla model olduğu için ayrıca çok fazla da e, gitar markası var. İspanyol gitarları da tercih edebilirsiniz. Hem çok narin oluyorlar, sesleri de iyi çıkıyor. E, inceye vurduğumuz zaman iyi çıkıyor sesleri diyelim ve e, gitar tercihimizi bu şekilde yapmış olalım diyoruz.
Evet, bunları böyle koyduk. Peki, kendimi de böyle sıkıştırdım buraya ama şimdi e, bu videomuzdan, video içeriğimizden şimdilik bu kadar diyoruz. E, faydalı oldu mu bilmiyorum. Umarım olmuştur. E, Twitter hesabımız var. et tekno valiz. Orada da paylaşım ve aktif haldeyiz. Sosyal medya hesabımız. Orayı takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz e, aşağıdan abone olun. İyi olur, güzel olur bizim için. Destek olmuş olursunuz. E, videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ki daha fazla yayılabilelim. Yani daha fazla kitleye ulaşabilelim, değil mi? Bu herkesin isteyebileceği bir şey. Biz de böyle küçük bir istekte bulunabiliriz sizlerden. Videoları beğenebilirsiniz ki ön plana çıkabilsin diye. Teşekkür ediyoruz şimdiden. Kalın sağlıcakla. Müzik dolu günler.